Merhaba arkadaşlar, Selma'nın Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün bir turşu yapacağız. Karışık sebzelerle birlikte. Ne kadar diyeyim? Domatesimiz var, kelek var, salatalık var, acur var. Birazcık acı biberim var. Sarımsağım 2 büyük baş kadar doğradım onu da. Bir avuç nohut, bir dolu yemek kaşığı limon tuzu, sirkem bir su bardağı. Burada kaşıkla saydığımda 9 kaşık var. 10 kiloluk bidona göre. Bir kaşığını şimdi koymadım. 9 koydum. 10 kaşık yeterli geliyor. Bazen nasıl çekebilir. Ona göre sonra tuzsuz olursa bir kaşık daha ekleyeceğiz 3 gün sonrasına. Kontrol edip de. Kereviz yaprakları var. Maydanoz yerine bu sefer ben bunu bırakmak istiyorum. Çünkü bazen maydanoz koyuyordum. Bu sefer onu koyacağım. Şu şekilde bir büyük bidonum var. 10 kiloluk. Sirke, elma sirkesi benim evde yapımı. Biraz daha dökeceğim zaten, o az olur çünkü. Su bardağından fazla. Nohutları altına koyacağız şöyle. Akşamdan çekiyorum, gölge olabilir. Biraz sarımsak altına atacağım, birazını da üstüne. Bu yapraktan birazını altına bırakacağım yine. Şunu da ağzına koymak istiyorum. Biraz acı biber. Alt ve üstüne. Bunların da altına ağzına alıp şu şekilde. Bunları kestim zaten, hazırladım, yıkadım. Gölgem çok düştüğü için şöyle uzaktan bırakacağım. Bakın. Salatalıklar da zaten kulp kısımlarını kestim. Önceden hazırladım. Bunlar büyük olduğu için şöyle keseceğim birazını. Sırasıyla böyle karışık domatesini, Bu şekilde devam edeceğim doldurana kadar aynı şekilde. Arkadaşlar doldurdum aynı şekilde hepsini. Bazılarını keserek koydum, bazılarını bütün koydum. Şurada çok az bir yer kaldı. Şunlar da salatalıklarını bir tane daha koyayım. Kaya tuzu olması lazım. Mutlaka diğer tuzlar erir. Çünkü eritir şey içine koyduğumuz malzemeyi. Böyle üstünden dökeceğiz. Eritmiyorum. Bu 10 kaşığı kesinlikle yer ama ben şu an bir kaşığını eksik koyuyorum. Daha sonra kontrol edince atacağım. Bir dolu kaşık limon tuzu. Sirkesini azaltacağım için. Bir su bardağı bu. Bu kadar. Bir yarım su bardağı daha sirke atıyorum. Üzerine kaynatılıp kaynattım ve altını kapattım. Bir yarım saat 20 dakika falan bekledi. Şimdi bu şekilde sıcak su dökeceğiz üstüne. Doldurana kadar sıcak su ekleyeceğim. Şöyle dökeyim biraz daha. Bunu ağzını sıcağıyla da kapatacağız yine. Suyum az oldu. Biraz daha ekleyeceğim. Arkadaşlar suyunu doldurdum. Bu şekilde buraya kadar. Sonra kapağını bu şekilde kapatıyorum. Bunu 2-3 gün sonraki rengini döndüğünde bakacağız. Bak tuzunu da bakacağız. Eğer eksikse tuz ekleyeceğim bir kaşık yine. Bu şekilde beklesin bu. Zaten sabaha kadar bunun rengi dönecek bu sıcaklıkla. Arkadaşlar bunu suyunu doldurduktan sonra 3 gün sonra açtım. Hafif tuzsuzdu. O dediğim bir kaşık tuzu ekledim. Yarım çay bardağı kadar da sirke ekledim. Bakın şöyle bir tane ağzından salatalık alayım bakayım. Bakın. Kutur kutur olmuş zaten. Bakın sert. Önce böyle alıp hani 2-3 gün sonrasında tuzuna baktığın zaman eksikse ekleyebilirsin. Bu kerevizin yaprağı. Gayet de güzel olmuş. Bu şu anda yeni ekşime zamanda ya, suyunun rengi ondan böyledir. Sonra berraklaşacak zaten. Bu bir hafta hali. 3 gün sonra açtığımda tuzunu yaptım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.